Kriz ve savaş dönemleri gerçek kahramanları ortaya çıkarır. Yürümek, kelleni orta yere, yüreğini yumruklarının içine koyup yürümek. Yürümek, yolunda pusuya yattıklarını, arkadan çelme attıklarını bilerek yürümek. İşte Vatan Partisi bu yürüyüş kolunun partisidir. Bu parti ruhu ve doğası itibariyle devrimci bir partidir. Bizim rotamız Atatürk'ün çizdiği çağdaş ve aydınlık yol. Anadolu'nun ateşi yüreğimi ısıtıyor.
Türkiye'de gerçekten siyaset yapan, Türk milleti için siyaset yapan, Türk devletinin çıkarları için siyaset yapan tek örgütlenme Vatan Partisi'dir.
Gözümüzle görmediğimizi aklımızla, aklımızla görmediğimizi ise yüreğimizle görüyoruz. Hem gözümle, hem aklımla, hem yüreğimle görüyorum. Vatan Partisi memleketin semalarında bir yıldız gibi yükselecektir.
Vatan Partisi Nusret'tir. Vatan Partisi 57. alaydır. Vatan Partisi Hasan Tahsin'in attığı ilk kurşundur. Vatan Partisi Bandırma vapurudur. Vatan Partisi Şehit Kubilay'ın temiz kanıdır. Vatan Partisi Girne, Magosa, Sur, Silopi, Elbap'ta şehit düşen Mehmetçik'tir.
Gerçek güç bilekte değil, yürektedir. İşte Vatan Partisi mangal yürekli insanların partisi. Deniz subayıydım. Her deniz subayının en büyük hülyası amiral olmaktır. Amiral oldum. Birinci sıralarda terfi ettim. Tertiple tutuklanmasaydım belki de Deniz Kuvvetleri Komutanı olacaktım. Ama bunların hiçbir önemi yok. Çünkü Vatan Partisi'ne katıldıktan sonra hayatım bir anlam, bir renk, bir derinlik kazandı. Çünkü esasında davası olan, kavgası olan insanların yaşadığını öğrendim.
Hiçbir kuvvet bizi bu rotadan, bu yoldan bir milim bile saptıramaz. O sözler ki kalbimizin üstünde dolu bir tabanca gibi ölüp ölesiye taşırız. O sözler ki bir kere çıkmıştır ağzımızdan, uğrunda asılırız. Sevgili dava arkadaşlarım, yolunuz ve bahtınız açık, gazanız mübarek, rüzgarlarınız insaflı olsun.
Başı dik, bağımsız, üreten Türkiye davasını, Mustafa Kemal'in davasını bir emanet olarak, bir armağan olarak bıraktı. Size güvendi. Bu emanete, bu davaya sonuna kadar hep birlikte burada sahip çıkacağımıza onun büyük huzurunda bir kez daha yemin ediyoruz.